Sığınaktayız. Sığınacak bir beden, bir mekan, bazen bir çift göz, bir kitap, bir sınır, bir oda, bir hayal ya da bir inanç arar insan hayatında. Zaman zaman kalabalıklara, zaman zaman da yalnızlığa sığınır. Sığınma ihtiyacı kaçmak zorunda kalmamızla belirir. Dışsal bir zorunluluk sonucu kaçarız. Baskı, saldırı, tehlike, zorluk. Sığınak bir varıştır insan için. Sığınaklar öncelikle olumsuz bir eylem olan kaçışı, devamında güven gibi olumlu bir olguyu çağrıştırır. İçinde bulunduğum yapı, günümüzde Cumhuriyet Müzesi olan 2. Meclis'in sığınağı olarak inşa edilmiş. Herhangi bir tehlike durumunda meclis toplantılarının burada yapılması amaçlanmış. 1942 yılında tamamlanan sığınak neyse ki hiçbir zaman kullanılmak zorunda kalmamış. Duvar kalınlıkları 1,2 metre olan yarım daire planlı yapının iki girişi bulunuyor. 320 metrekarelik genel kurul toplantı salonunu çevreleyen bir koridoru var. Yalnızca küçük toplantı odası ve büyük olasılıkla arşiv ve yazman odaları olarak kullanılabilecek küçük odaları bulunuyor.
Yapı bir süre depo olarak kullanıldıktan sonra restore edilerek 2021 yılında Sığınak, Sanat ve Teknoloji Alanı adıyla yeni işlevine kavuştu. Türkiye'nin ilk dijital sanatlar sergi alanı olarak kullanılmaya başlanan yapı, başkentin sanat mekanları arasındaki yerini aldı. Sığınak şu günlerde ikinci sergisine ev sahipliği yapıyor. Belki sonra sergisinde umutsuzluktan umuda bir yolculuk yapıyorsunuz. Son derece karanlık duygular ve düşünceler yaşadıktan sonra aydınlığa açılan bir kapı ve bu mekanın merkezinde olumlu duygular uyandıran eserlerin verdiği ferahlık hissi. Sizden bağımsız, sizi çevreleyen durumlar ne kadar korku ve umutsuzluk barındırsa da merkezde, yani kendi içinizde yine bir umut ışığı bulabilirsiniz düşüncesini, kullanılan renkler, sesler, eserlerin içeriği, yerleştirilme düzeni ve bir sığınağın içinde olma hissiyle yaşatıyor bize. Yaşamın gerçekliğinden kopmak, sanatla zihin dünyasının derinliklerine inmek isteyen herkes için sıra dışı bir mekan ve sergi.